Hiranur. Ne yapıyorsun anneciğim? Sallanıyor musun? Hadi ayaklarını salla bakalım. He? Ben sallayayım mı? Evet. Burada da aynı uzaylılar vardı. Gördün mü tatlım? Neredeydi? Bak şuradaydı az önce. Gördün mü? Bak görüyor musun? Dans ediyor. Hiranur. Bak burada annem. Bak gördün mü burada? Evet. Orada anne. Uzaylı sana ne getirdi acaba? Gel bir tane yukarı kaydırağa çıkıp bakalım mı tatlım? Bakalım mı anneciğim? Hadi gel bakalım. Ne getirmiş kızıma uzaylılar? Evet. Yukarı çık bakalım sana ne getirmiş. Hadi bakalım anneciğim. Kızıma neler getirmiş? Bak uzaylı da senin önünde. Hadi ne getirmiş? Barbie getirmiş. Koş hadi al da kay. Yanından geliyor bak o da. Gel buraya kay hadi. Aldın mı annem? Bakayım ne getirmiş sana Hiranur. Ne getirmiş annem? Barbie göster bakalım annem. Akkası da var. Evet bak uzaylı da burada oynuyor yanında. Hadi gel. Sen de oyna. Evet öyle oynuyor. Nasıl oynuyor bir daha göster. Evet. Yavaş yavaş in. Bak uzaylı sana yanında o da oynuyor. Sana ne getirmiş? Getir göster bakalım anneciğim. Teşekkür ettin mi? Teşekkür. Bakalım. Ay çok güzelmiş Barbie. Bak o da salıncakta sallanıyor Hiranur. O da sallanıyor Hiranur. Gördün mü? Nereye gidiyorsun? Barbie ile mi sallanacaksın? Hadi sallan bakalım Barbie'nle. Yavaş ol, dikkatli ol şaşkın ya. Barbie'yi de sallamak istiyor musun? Evet, açarım. Uzaylıların getirdiği hediyeyi açmak mı istiyorsun? Tamam, açalım anneciğim.